Ayakta kalmaya mecburuz Zülüf'üm. Ölüm gelene kadar şeytanın tayfasıyla mücadele edeceğiz.
Ölümü de nereden çıkarttın şimdi Şamil?
Onu yok sayarsak olmaz. Ölüm de var.
Ölünce biz ayrı mı düşeceğiz?
Babam derdi ki, insanlar dünyadaki bütün güzel anılarını cennette birlikte yad edeceklermiş.
Şu an seninle çok mutluyum Şamil. Bu anı da hatırlayacağız değil mi?
Abi nasılsın?
İnşallah Zülüf'üm. Vay delikanlı, ne haber, nasıl işler?
İyi abi, hep dua ediyorum senin için.
Eyvallah koçum benim, senin dualarınla ayaktayız zaten.
Şamil, kim bu yakışıklı? Beni de tanıştıracak mısın?
Selçuk'tu değil mi?
Hı hı.
Selçuk bak, bu da Zülüf ablan.
Sevgilin mi?
Nelere hak veriyor bakayım senin öyle?
<laughs>
Şamil, ekmekler hazır.
Gel.
Biliyorlar.
Ver bakalım.
Başkomiser, biletin kesildi.
Zülüf, Zülüf iyi misin? Zülüf! Zülüf! Dayan bir tane. Dayan.
Nice kimselerden diledim imdat, diledim imdat, diledim imdat.
Zülüf. Zülüf.